Piyano, spor, annemle poker ve şu an izlediğiniz videoyu montajlamaya başlayabilirim. Evet, videonun ilgili sahnesini bitirdim ve montaj yaparken bir şey fark ettim. Bir adam var ve mistik bir şekilde durmadan arka planda. Şurada var, şurada da var, burada da çıkmış. Oğlum bu kim lan? Hep aynı yürüyüş. Durmadan ağzında sigara. Easter egg gibi çok ilginç. Yağmur bitti ve zaten bol bol zamanım var. O adamı video için bulmam lazım. Yanlış adam.
Aa vallahi bulmuş. <laughs>
Oğlum harbiden buldum lan. Adamı yirmi dakikadır takip ediyorum ve birlikte Akyazı'da üç tur attık. Bu easter egg çok nadir ve bunu hepimizin adına öğrenmem lazım.
Aynısını öğretmene konuşuyorum.
Pardon abi. Sen kimsin? A- adam sadece para istedi ve yoluna devam etti. Hiç kimseyle arkadaş olamıyorum. Artık bu maddeyi halletmem lazım. Evet, bulamadım.